Oturduğumuz şehir Tirlemont'da e, Noel pazarı kuruldu. Kilise meydanında. Noel pazarı şu gördüğünüz arabalardan sonra başlıyor. Tirlemont şehrinin Noel pazarı girişinde kurulan tak. Hemen kilisenin yanında ve içerisini daha sonra size göstereceğim. Burası da işte on beş gün önce bu evi buraya kurdular. Burası çok güzel bir kafe, kafeterya. Yiyecek içecek bulunabiliyor burada. İçerisi, içerisinde bar ve masalar var. Burada insanlar çocuklarıyla birlikte gelip yiyorlar, içiyorlar. Şu küçük kızcağızımızın yüzüne bakın, ne kadar güzel bir çocuk maşallah. Bu ahşap evin bunlar da küçük çardakları. Biraz fiyat listesine bakalım. Burada da patinaj bölümü var. İşte çocukların en çok sevdiği bir yer. Burası bütün Noel pazarı anında çoluk çocuk burası doluyor, taşıyor. Akşamları daha fazla oluyor tabii. İşte insanlar böyle eğleniyorlar. Hatta burada böyle başörtülü kızlarımız da var. Heh, böyle köpecik de var burada. İşte pazarımızda böyle küçük dükkancıklar var. Buradan sıcak veyahut da soğuk içkiler içebiliyorsunuz. Burada süs eşyaları, takılar.
Willen jullie korrelpakjes?
Çok güzel insanlar var.
Oh, ik heb voor jullie een vissersstok.
Burada süpersiniz.
Ik beloof niet dat het gemakkelijk zal zijn.
Dag.
Hmm. Ne güzel millet küçük şeylere bakıyorlar böyle. Burası her sene on beş gün yirmi gün arası fuar olarak açılıyor. Pazar olarak açılıyor. Böyle küçük kafecikler de var. Salut. Salut en Türkiye.
Salut à Turquie.
Eyvallah. İnsanlar kaynaşmışlar. Sıcak. Hilda Hanım da beni bekliyor burada. Herkes evinden çıkan gece saat on ikiye kadar burada eğlenebiliyor. Her türlü yiyecek içecek mevcut. Lokma satıyorlar burada. Ve insanlar, çoluk çocuk, herkes burada. Burası da rock bar, Noel bar. Oraya basınca müzik çalıyor.